Berke Özer spor hayatına jimnastik, yüzme ve basketbol gibi farklı dallarla başladı. Daha sonra futbola stoper olarak yöneldi. Futbol kariyerine 2011 yılında Bucaspor altyapısında başladı. Bir maçta penaltı kurtarışlarındaki başarısıyla dikkat çekince kaleci mevkisine geçti. 2013 yılında Bucaspor altyapısının Altınordu'ya taşınmasıyla Altınordu altyapısına geçti. 2016'da Berke, Altınordu ile profesyonel sözleşme imzaladı. 14 Nisan 2017'de Boluspor karşısında teknik direktör Hüseyin Eroğlu tarafından sahaya ilk 11'de sürülerek kariyerinin ilk profesyonel maçına çıktı. Bu maçta kalesini gole kapatmayı başardı. O sezon bir maçta daha forma giydi. 2018'de Altınordu Başkanı Seyit Mehmet Özkan, Berke'yi yurt dışına transfer etmek istediklerini belirterek futbolcu için 3 milyon euro bonservis bedeli belirlediklerini açıkladı. Aynı dönemde Berke'nin adı Manchester City ile anıldı. İngiliz gazetesi The Guardian, Berke'yi 18 yaş altındaki 60 yetenek listesine dahil etti. 10 Temmuz 2018'de Fenerbahçe ile sözleşme imzaladı. İki sezon boyunca Belçika'nın KVC Westerlo takımında kiralık olarak forma giydi. 2020 sezonunda Fenerbahçe'nin ikinci kalecisi olarak kadroda yer aldı. İlk Süper Lig maçına Altay Bayındır'ın cezası nedeniyle Alanyaspor karşısında çıktı. Bu maçta kalesinde 2 gol gördü. Aynı sezon Altay'ın sakatlığı nedeniyle uzun süre sahalardan uzak kalmasıyla Fenerbahçe'nin birinci kalecisi oldu. Berke, 21 Kasım 2021 tarihinde Galatasaray ile oynanan derbide gösterdiği performansla dikkat çekti. Derbide yaptığı kurtarışlarla Fenerbahçe'nin 2-1'lik galibiyetine önemli katkı sağladı. Maçın ardından duygusal bir açıklama yaparak hasta olmasına rağmen sahada yer aldığını ve bu galibiyetin hayali olduğunu belirtti. Berke Özer, 2015 yılında milli takım formasıyla milli kariyerine başladı. 2017 UEFA Avrupa 17 yaş altı Futbol Şampiyonası'nda Türkiye takımının birinci kalecisi olarak görev yaptı ve takım yarı finale yükselerek 2017 FIFA 17 yaş altı Dünya Kupası'na katılma hakkı kazandı. Dünya Kupası'nda da birinci kaleci olarak forma giydi. Ancak Türkiye grup aşamasında turnuvaya veda etti.